Türkiye'ye verilmesi yeniden gündeme gelen F-35 savaş uçakları ile ilgili çok konuşulacak bir rapor ortaya çıktı. Rapor, Milli Muharip Uçak Kağan'ın gerekliliğini bir kez daha ortaya koydu. Habere göre, ABD Kongresi F-35 skandalıyla çalkalanıyor. Kusursuz ve muhteşem olarak küresel savunma piyasasına pazarlanan F-35'lerin savaşamayacak durumda olduğunun bizzat ABD'deki en büyük bağımsız denetleme kurumu olan Project on Government Oversight tarafından ortaya konulması büyük tartışma başlattı. Geçtiğimiz hafta Kongre'ye sunulan rapordaki bilgilere göre F-35'in birçok uçuş sistemi, tasarımı ve üretim verileri Kongre'nin belirlediği kriterlerin ve onayın altında kalıyor. ABD Kongresi'nin F-35'lerin seri üretimine izin vermesine karşın böylesine bir üretim için gerekli olan birçok kriterin altında kalarak yetersiz duruma düşen uçak hakkında Pentagon'un son derece yetersiz bilgilendirildiği iddiası raporda yer alıyor. İddiaya göre Pentagon, Kongre'ye F-35'ler konusunda eksik ve birbiriyle uyumsuz sonuçlara sahip raporlarla sundu. ABD Senatosunda ve Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi'ne Pentagon tarafından sunulan yüksek gizlilikteki operasyonel test ve değerlendirme raporundaki veriler yalnızca özet bilgilerden oluşuyor. Pogo'nun ortaya çıkardığı detaylı bilgiler F-35 üretiminden fiyatlandırmaya kadar üretiminin kolay olmadığını, uçağın teknik çerçevede çok sayıda güvenilirlik kriterini karşılayamadığını gözler önüne seriyor. Raporda ABD kongresinin konu hakkında yetkilendirdiği çalışanlarının Pentagon'daki bilgilere ancak kısıtlı erişim sağlayabildiklerinin altı çizildi. POGA raporunda ayrıca ABD kongresinin Pentagon'dan F-35'ler hakkında hazırlanan tüm teknik raporları istenmesi ve üretim kararının bir kez daha değerlendirilmesi gerektiği uyarısında bulunuyor. Pogo'nun değerlendirilmesine göre Verileri birbiriyle uyumsuz olan çok sayıdaki Pentagon raporundan çıkan yegane sonuç ise F-35 savaş uçaklarının savaşa hazır olmadığı yönünde. Rapor'a göre ayrıca Pentagon tüm diğer savaş uçaklarının savaş görev kabiliyetini %80 arttırma hedefi koyarken bu oran F-35 için %62 seviyesinde bırakıldı. Dörtlü klasik formasyonda görevlendirildiğinde bile üç uçağın ciddi teknik problemler yaşadığı bilgisi paylaşılan raporda testlerin sonuçları da geçersiz sayıldı ya da yeniden tasarlandı ifadesiyle açıkça Pentagon suçlanıyor. F-35'in lojistik olarak son derece masraflı olduğuna değinilen raporda şu ifadeler dikkat çekiyor. F-35'ler ön cephede konuşlandırılıp hızla hedeflerine birçok kez ulaşabilirken F-35'in gereksinimleri ve uçuş hataları buna izin vermiyor. F-35'in gönderdiği cephelere bir nakliye uçağı dolusu bakım ve teknik destek ekipmanları da gönderilmek zorunda kalınıyor. Raporda son olarak deniz kuvvetleri için üretilen F-35B'lerin ise çoğu amfibik gemilerin kalmadığını bilgisine de yer verilirken, uçağın görülmezlik kabiliyetleri için takip edilip raporlanması zor olduğu gibi mecburi testlerden de geçirilmediği yorumu yapılıyor. Kongre'ye sunulan raporda Pentagon'un kritik bir yasayı görmezden geldiğini inşaat edilirken F-35'lerin toplu üretimine izin vermek bu kanuna aykırıdır deniliyor.